Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, DEM Parti Bodrum İlçe Örgütü, Van'da yaşanan gelişmelerle ilgili basın açıklaması yaptı. Basın açıklaması sırasında bölgeden geçerken gruba el işareti yaptığı iddia edilen bir genç partililer tarafından darp edildi. Van'da İl Seçim Kurulu Adalet Bakanlığı'nın itirazı üzerine DEM Partili Abdullah Zeydan'ın seçilme yeterliliği olmadığına karar verdi. İl Seçim Kurulu mazbatayı AK Parti'nin adayına verdi. Ülke genelinde tartışmaya ve çeşitli açıklamalara neden olan bu gelişmeyle ilgili DEM Parti, Bodrum Belediye Meydanı'nda basın açıklaması gerçekleştirdi. Basın açıklamasını Bodrum İlçe Örgütü Eş Başkanı Hülya Bayar okudu. Okunan basın açıklamasında şu ifadelere yer verildi.
Van halkı Büyükşehir Belediyesi dahil toplamda 14 belediyenin tümünü DEM Parti'ye kazandırmış, İl Genel Meclisi'nde ise büyük farkla birinci parti haline getirmiştir. Van halkı iradesini net ve en güçlü şekilde sandığa yansıtmıştır. Bu güçlü irade aynı zamanda kayyum rejimine verilen bir cevaptır. Halk bu kadar açık mesaj vermişken Van'da yeni hukuksuz girişimler devreye konulmaktadır. Bilindiği üzere Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanımız Abdullah Zeydan tüm hukuki prosedürlerini tamamlayarak Yüksek Seçim Kurulu'na başvurmuş, adaylığı yapılan incelemeler sonucu YSK tarafından kabul edilmiştir. Zeydan, Van'da halkın büyük çoğunluğunun desteğini alarak seçilmiştir. Ancak 29 Mart 2024 Cuma günü mesai bitimine 5 dakika, seçime 2 gün kala Adalet Bakanlığı idari bir karar ve yazıyla 2022 yılında memnu haklarını alan ve tüm yasal denetimlerden geçen Zeydan'ın memnu haklarına itiraz etmiştir. Yetkili savcılık talimat niteliğindeki bu idari itiraz yazısı üzerine kesinleşmiş memnu hak kararını veren mahkemeye yeniden başvurmuştur. Mahkeme aynı gün kesinleşmiş, memnu hak kararını geri almış ve memnu hak talebini reddetmiştir. Karar henüz kesinleşmeden, yani itiraz ve temyiz hakkı kullanılmadan hemen YSK'ya bildirimde bulunulmuştur. Belediye eş başkanımız Abdullah Zeydan'ın memnu haklarının iadesini kabul kararı veren aynı mahkeme aldığı kararı çiğnemiş ve hukuk güvenliği hakkını yok etmiştir. Bu girişim halk iradesini yok sayan bir anlayışın ürünüdür. Abdullah Zeydan, Van halkının Büyükşehir Belediye Eş Başkanı'dır. Herkesi bu gerçeğe saygı duymaya davet ediyoruz. Alınan bu yanlış karardan derhal geri dönülmelidir. Van halkının iradesini hiçe sayan bu girişim hukuk dışıdır. Bu girişime karşı bütün demokratik kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz.
Demokrasileri var eden temel ilke halk iradesine saygı duymaktır. İktidarı halkın iradesine saygı duymaya davet ediyoruz. Halkımızın iradesini gasp etmeye heves edenleri uyarıyoruz. DEM Parti Merkez Yürütme Kurulu.
Öte yandan basın açıklaması sırasında bölgeden geçen ve gruba el işareti yaptığı iddia edilen bir genç partililer tarafından darp edildi. Araya giren diğer partililer genci linç edilmekten kurtardı.